Arka plana devam ediyoruz. Kıymetli konuklarım Sayın Burhanettin Duran, Sayın Ali Muhittin Taşdoğan, Sayın Özgür Sör ve Sayın Melik Yiğiter'le beraber. Bir önceki kuşağı noktalarken Macron meselesiyle ilgili birkaç cümlemiz daha vardı. Burhanettin Hocam söz istemişti. Buyurun hocam.
Şimdi bu G20 zirvesinde Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz Macron'la da görüştü. Aslında bu Macron'un yani hem Fransız devletinin milli çıkarları açısından hem de Macron'un kendi siyasi kariyeri açısından sık sık bir Türkiye-Fransa ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan-Macron kapışması şeklinde döndüğünü biliyoruz.
Evet.
Hatırlayın geçmişte böyle zaman zaman birbirlerine bir takım açıklamalarla karşılıklı eleştirilerde bulunmuşlardı.
Ama onu Macron başlattı. Şimdi baştan söyleyelim onu. Hatta ilk lider olduğunda seçildiğinde dediler ki, bir gazeteci sordu.
Elbette
Mesleğinizin yapmanın en zor tarafları nedir diye. Yani Cumhurbaşkanımız hakkında işte Recep Tayyip Erdoğan gibi liderlerle görüşmek gibi böyle saygısızca sınırlar aşan, haddi aşan cümleyle başlamıştı. İlk tartışma öyle başladı daha doğrusu yani.
yani orada tabii o başlattı ve orada çok anlaşılabilir, tırnak içinde siyaseten anlaşılabilir bir şeyi var. Türkiye'yi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan hedef alarak kendince bir siyasi pozisyon alıyor ve bir kendi iç siyasetini oynuyor.
Evet.
Ama daha önemli bir şey var. Önce isterseniz Cumhurbaşkanımızın Macron'la olan görüşmesine dair söylediklerini anlatayım. Sonra da bunu biraz yorumlayayım.
Hı hı.
Cumhurbaşkanımız Macron'la aslında 5-6 tane konu konuştuklarını söyledi. Ve bunların içerisinde Libya meselesi var.
Evet.
Biliyorsunuz Paris'te bir Libya konferansı toplamak istiyor. Siz de burada eş başkan olun şeklinde bir öneriyle geldi. Cumhurbaşkanımız da dedi ki orada Yunanistan varsa, İsrail varsa, Güney Kıbrıs varsa biz orada yokuz. Aslında tabii şöyle bir şey var. Yani Türkiye'nin Libya meselesinde çalıştığı ülke Almanya.
Hı hı.
Yani bakarsanız Fransa burada bir tür rol çalmaya çalışıyor. Yani böyle de bir inisiyatif elde etmeye çalışıyor.
Evet.
Bunu kabul etmedi. Afganistan meselesi gündeme geldi. Afganistan'da onların kendi vatandaşlarıyla ilgili Türkiye'den bir tür yardım şeyi. Orada bir sorun yok. Ama daha önemlisi daha ileri başka meseleler var. Özellikle Yunanistan'ın, geçenlerde Yunanistan Başbakanı Mitsotakis dedi ki biz ittifaklarımızı kurduk, yani Türkiye kusura bakmasın, Türkiye geri adım atacak anlamına gelecek şeyler söyledi. Kime dayanarak? İşte Yunanistan'ın Fransa'dan aldığı uçaklara dayalı olarak onlarla yaptığı anlaşmalara, Amerika ile yaptığı işbirliğine yönelik olarak böyle bir şey hedefledi.
Evet.
Tabii Cumhurbaşkanımız orada da bir takım şeyler söyledi, eleştirilerde bulundu. Yine Güney Kafkaslar'da biliyorsunuz Fransa çok önemli bir zemin kaybetti.
Hı hı.
Azerbaycan-Ermenistan meselesinde. Türkiye orada bir altılı konferans çerçevesinde inisiyatif alıyor. Fransa oraya da bir şekilde etkin olmaya çalıştı. Şimdi bütün bunların aslında şunu gösterdiğini düşünüyorum. Türkiye ile Fransa arasında bir anlamda rekabet var. Ama özellikle Afrika'da bir rekabet var.
Evet.
Sık sık Macron'un Türkiye'yi hedef alıyor olması sadece içerideki siyasi popülizm açısından değil, aynı zamanda gerçekten rekabet ettiğimiz içindir.
Biz bu görüşmeden şunu anladık. Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı neredeyse hiçbir konuda ikna edemeyen Macron kendince bir takım çıkışlarda bulundu. Kendi menfaatine uyacak şekilde Cumhurbaşkanı hele bir dur dedi, şöyle bakayım. Yani hani bu iş öyle senin söylediğin gibi değil. Bundan dolayı diyorum ki yani Macron yakın bir zamanda tekrar bir Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ya da Türkiye eleştirel bir şey yapabilir. Yakında seçimleri de var biliyorsunuz.
Şaşırmayın.
Bundan dolayı hiç şaşırmayın. Ama asıl kritik nokta şudur. Türkiye'nin Afrika'da Fransa'ya teşkil etmiş olduğu rekabet ciddi bir husustur ve Fransızlar için de çok ciddi alınan bir konudur. Bunun üzerine harıl harıl konuşuyorlar. Düşünün eski Cumhurbaşkanları televizyon programında tutup Türkiye'yi konuşuyorlar. Neden? Geçmişte sömürgecilikle orada olan ve Türkiye'nin Avrupa kalitesinde bir mamulle ama aynı zamanda da Çin ayarında bir para ucuzlukla yani benzer bir şekilde gittiği rekabet ortamı yeni bir havayla, yeni bir vizyonla geliyor.
Hı hı.
Öyle Batı sömürgeciliği veya onun kalktığının söylendiği o abi patron havasında değil. Kazan kazan formülüyle herkes için alabilecek ve Batı sonrası dünya için yeni bir vizyona karşılık gelen somut bir alandır bu. Yani Türkiye'nin Afrika'daki karşılığı ve direkt karşısında da Fransa var.
Evet.
Yani o anlamda bizim Fransa ile olan bu atışmalı halimiz pek biteceğe benzemiyor, onu da söyleyeyim.
Evet. Bu konuyla ilgili Sayın Melik Yiğitel'den de yorum rica edeceğim. Daha sonrasında özellikle yanı başımızdaki şu silahlanma meselesini, Dede Ağaç meselesini biraz daha konuşmak isterim. Konuklarımızla da konuştuk. Şimdi Yunanistan'ın bir taraftan da silahlanma için böyle delice paralar harcaması. Başkan Erdoğan'ın bir açıklaması da vardı hocam. Siz de uçakta dinlemişsinizdir. Fransızlara karşı şey diyor, onlar sizin paralarınızı vermez. Yani Yunanistan'a paraları yoktur.
Evet. Paraları yoktur diyor. Var var diyor Macron.
Evet, sizi kandırıyorlar.
Evet.
Evet, evet.
Yani Erdoğan böyle bir çıkış da var. Ne dersiniz Macron'la görüşmeye Melik Bey? Ve ortaya çıkan sonuç, tablo.
Valla şöyle yani Burhanettin Hocam gayet güzel çerçeveyi çizdi. Şimdi Macron biraz böyle Erdoğan'la didişerek o ilk başlarda çıtayı yükseltti. Yani liderlik testini oradan geçtiğini düşündü.
Hı hı.
Fakat her girdiği alanda Türkiye ile rekabette de tokat yiyip çekildi. Yani Doğu Akdeniz'de böyle oldu. İşte Libya'da böyle oldu. Mısır meselesinde pek beceremedi. En son hatırlıyorsanız Avrupa Birliği'nde Yunanistan ve Avusturya ile birlikte Doğu Akdeniz'deki tartışmadan dolayı Türkiye yaptırım uygulamak için çok yoğun bir kulis yaptılar ama orada Merkel'in de devreye girmesiyle orada da istediğini alamadı. Şimdi sanırım hani Macron şeyi anladı. Ya bu eli ben bükemiyorum.
Dolayısıyla o bükemediğim elle tokalaşmak durumundayım. Ben hani yeni dönemde hocam dedi ya böyle inişi çıkışlı olsa, evet inişi çıkışı da olsa Fransa'nın en azından Türkiye'nin bir majör aktör olduğunu gördü. Yani sahada gördü. Masada da gördü. Sahada birebir yaşadı. Muhataptı birçok yerde. Bunu gördü. Ama tabii şöyle de bir şey var. Şimdi Merkel sonrası Avrupa'nın patronajı için Macron tekrar böyle bir polemik yöntemini deneyebilir. Yani çünkü Merkel'den sonra Fransa biraz böyle Almanya'nın yerine patronajı oynayabilir. Orada da en şey hani böyle Erdoğan gibi işte karizmatik, dünyada liderliği tartışmasız. İşte dünyada iki tane liderden bahsediyoruz. Genelde işte bir Putin, bir Erdoğan diyoruz. İşte Amerika'da zaman zaman koyuyoruz. Biden henüz bunu Biden'a demek için erken. Ama sonuç itibariyle bu Erdoğan'la didişerek biraz böyle çıtayı yükseğe taşıma gibi bir yol deneyebilir Avrupa'nın patronajlığı için. Yani Merkel sonrası Almanya'nın yerine pozisyon almak için.
Evet, peki. Şimdi etrafımızda bir ağaç silahlanma mevzusu var. Biraz önce konuştuk. Biraz daha detaylandıracağız şimdi onu. Arkadaşlarımdan rica edeyim şu Amerika Birleşik Devletleri'nin etrafımızdaki adalardaki üslerini bir getirsin. Daha sonrasındaki Dede Ağaç meselesine bir bakalım. Şimdi bütün bunlar yaşanırken kim için yaşanıyor? Biraz önce Sayın Özgür Tör hocamız da anlattı zaten. Bütün bunlar Türkiye için yapılıyor. Yani Yunanistan bütün bu silahlanmasının temel amacı Türkiye. Bakın etrafımızda Amerika Birleşik Devletleri'nin üsleri Dede Ağaç, Semadirek, Limni, Midilli, Skiri, Stefanovic, Larissa, Selanik, Kavala. Bütün bunların hepsinde, Girit'te hakeza zaten. Şimdi bütün bunların hepsinde Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri üsleri var. Ama bütün bunların yanında da Amerika Birleşik Devletleri şimdi Dede Ağaç'ta çok büyük bir yığınak yapmak aşamasında. Onu da gönderelim arkadaşlar. Bir bakalım Dede Ağaç'taki yığınaklara. Elbette ki buradaki nasıl bir çalışma olduğunu yani biz onlar anlatmasalar da bu dönemde böylesine teknoloji çağında neler olduğunu görebilmek mümkün. Şimdi Dede Ağaç, Gökçeada 40 mil, Edirne 10 mil, Çanakkale Boğazı'na 50 mil mesafede şimdi devasa bir yatırım yapıldı, askeri yığınağın yapıldı. İşte bakın fotoğrafları görüyorsunuz. Vinçlerle getirilmiş tanklar, zırhlı araçlar, helikopter zaten orada, gemi zaten orada. Şimdi bütün bunu da konuşalım. Yani nedir burada yapılmaya çalışılan? Amerika Birleşik Devletleri burada bu kadar çok askeri yığınağı yaparken ne amaçlıyor? Ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin burada bulunmasının bu kadar yüksek seviyede askeri ekipmanları bulunması ne amaçlıyor, ne anlama geliyor? Konuşacağız da bunları da kıymetli konuklarımla beraber.